Tamam.
Bu vadiye girelim mi?
Girelim.
Biraz dik. Sonrasında böyle bir sudan geçiyorsun.
Tamam.
Ve uzun bir tünel var.
Şey mi? Hep derenin içinden mi gidiyoruz?
Yok, dere bu oradan Üzengi'ye tekrar çıkmamız gerekecek.
He.
Başka bir yoldan bağlanacağız oraya.
He, sen bilin vallahi. Yani şöyle planlamayı şöyle yapalım.
Ya, Uzengi'den oraya da
Orası daha keyifli gibi gördüm. Şeyin de Ercan'ın da çok fazla vakti yok. En güzel yerden başlayalım.
Tamam, buradan gidelim.
En güzel yerden başlayalım.
Ya bunlar niye yapıyorlar ya?
Geç geç.
Tam dur, geri ileri yap, geri ileri yap, geri, geri.
Gelme gelme, dur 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 dur. Gel. Gelemiyormuş ki zaten, yoksa çoktan geleceğimiş yani. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Aynamızı bile kapattırdım Murat abi.
La oğlum değiyor işte, öbür tarafa yatırmak zorunda kalıyorsun bu sefer.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Ben bu eldiveni çıkartacağım ya. Ellerim haşat oldu ya. Yeter mi? Mustafa geçince haber ver abi. Geçti mi?
Yavaş dur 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 dur. Dur gitme dur. Şimdi. Hazır hazır. Mi gidiyor o?
Bizim motor siktir sene çıkmaz oraya. Çıkmaz abi oraya bizimki.
Aa, yo biz gitmeyeceğiz zaten abi oraya. Gidecek miyiz?
Dener misiniz dedi ya. Bence çıkar dedi.
Yo yo ben denemem.
Arka freni kitle diyor.
Dur hemen gitme, hemen git.
İniyorum. Git Mustafa.
İn. İn hadi. Gitti gitti, çok oldu gideli.
Buyur dayım geç hadi. Aman dikkat.
Evet Berkay.
Şimdi abi bura Üzengi Vadisi.
Tamam.
Eski dönemde yaşamış olan insanların bulunduğu, eski çağda, bayağı eski çağda yaşamış insanların bulunduğu bir bölüm. Bir vadi bura. Burada hem saklanma alanları hem su yatakları olduğu için hani burada yaşamışlar. Ondan sonra burada korunmuşlar. Ondan sonra örneğini vereyim. Böyle taşların, peribacaların aralarında siyahlaşma görürseniz küflenmemesi için yakarlar veya suyla yıkanırlar.
Çekeyim Murat abi.
Durum bu şekil. Zaten kazması kolay buralar.
Şimdi hep güvercin yuvalarına döndük.
Deneyek mi?
Buralar evet çoğunlukla güvercin yuvası abi. Yani zaten Nevşehir'de güvercinlik vadisi var. Özellikle güvercinlerin bulunduğu. Mesela bak burada şey
Doğru olur. Şimdi o tam uçurumun kenarında tahtalı yerden geçtik ya. Şuradan bir yerden giren de o arkadan çıkan bir su tüneli yapmış adamlar.
Evet.
Onu siz kaçırdınız. Onu söylemeyi unuttum.
Ora ya şey yapımı ya. Şu an kanalizasyon yapımı orası aslında. Ora arıtılmış suyun aktığı bölüm.
Öyle mi?
Tabii ki.
Evet arkadaşlar, keyifli gezinin yarısında Murat abi ve Mustafa bize eşlik eden, yol gösteren Berkay'a da burada çok teşekkür ediyoruz.
Berkay Tuna.
Gençler
Diğer arkadaş.
Berkay Tuna. Sayım.
çok memnun olduk arkadaşlar.
Arda kendisi.
Arda.
Çok teşekkür ederiz. Tabii başrol oyuncusu ben.
Murat Anlı.
O dublör şey çekiyor yani.
Kameraman diyor.
Kameraman. Bak
Vay, adam kendini başrole koydu. Helal olsun. Daha bir şey demiyorum yani. Vallahi bravo. Hadi.
Murat abi gel. Gel. Geçebiliyorsan geç, tüneli yapmışlar.
Ben geçtim buradan işte.
Direkt geçebiliyor musun?
Yok, direkt geçemezsin. Geçeceksin, yatıracaksın. Soldan soldan geçeceksin, yatıracaksın.
Benim soldan geçmez abi.
Yavaş yavaş. Birden olmaz, yavaş yavaş. Yavaş. Mustafa in, elini al, öyle çık.
Çekil, çekil. Çekil Ercan. Ya problem Mustafa, bak gördün mü yaptığını? Bak şurada yavaşladı. Şimdi şuradan hızlanıp motor şöyle yaptı mıydı şurada dengen bozuluyor. Gider gider. İyi misin?
İyiyim.
Çok derindi ya. Çok derindi reis. Orada düşmen normal ki ya. At at sağa at sağa. Sağa atabilirsin ya da çalıştır ileri gidiver itiverin. Yavaş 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 yavaş. Oğlum hep diyorum yavaş diye ya. Hiçbir.
Anca durdurabiliyor oğlum.
Hiçbir. La arkadaş ben
Gelelim mi? He? Gelelim mi? Yok.
Öyle de erkekler bok sürmeyiz yani. Hemen yok diyor.
Oğlum bu motor buradan kalkarsa.
Kalkar kalkar. Adam sana dedi yardım edeyim mi diye.
Dikkat değmez ayağın düşek.
Tamam geriye doğru gelmen lazım biraz.
Niye? Buradan mı ineceğiz oğlum?
He.
Tamam oğlum.
Oğlum harbi benim motorlar niye kontak var lan? Senin iki de var mıydı?
Vay baba vay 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 vay. Haydi Ercan, haydi Ercan. Haydi ekip. Allah Allah. Haydi ekip. Allah Allah. Woo! Woo!
Abi yavaş üstüne binmen lazım.
Woo!
Kenardan gideceksin, ortaya
Allah Allah.
Sola sola. Hep soldan geçeceksin. Bez var ya, bez parçasında oraya oturmuş.
Senin motorda bir yukarıda.
Mercan. Ercan acele etme abicim, dur. Dur şu arkadaşlarım sana yardım etsin.
Ediyorum abi.
Mustafa da geldi neyse.
Duvara yasla, duvara yasla, bir şey olmaz.
Heh. Hadi Mustafa bir yardım edin abi. Şurayı da bir geçin tamam.
Bundan sonrası kolay mı?
Ya bakacağız işte. Bakacağız. <laughs> Hep öyle diye kandırırlar sana söyleyeyim. Hep öyle diye kandırırlar.
Buradan aşağı nasıl?
Kayıt. Woo! Bravo deli olan. Allah Allah! Allah Allah! Woo! Ya her zaman benden daha delisini bulmak zorunda mıyım bilmiyorum arkadaşlar. Geliyorum tamam. Nereye soktun sen bizi ya?
Sen ne yaptın? Bura işte doğru abi zirvesi.
Müthişti, müthişti.
Daha bunlar.
Burası tam neresi?
Abi burası Ortahisar.
Ortahisar'ın şu kalenin hemen şu karşısı arkadaşlar. Şu kiliselerin hemen şu arkası. Nereden geldik? Hemen Ortahisar'da şu Seyirtepe İbrahim Paşa tarafından geldik ama orta şu kalenin karşısından şöyle gelip yukarıdan araya girdiğiniz zaman buradan çıkıyorsunuz.
İbrahim Paşa tarafından geldi. Ya abi medresesi var, kilisesi var.
Tam cross motor lazım buraya yalnız. Bunlar gibi değil. Tam cross lazım.
Evet. Murat abi bir saniye kapatma. Abi bizim kabilenin yaşadığı yerden bahsedebilir miyim sana?
Etet de bence sizinkiler burada yaşamıyor abi.
Yani dedemgil değil.
He.
Onun 10 kuşak gerisi yani.
Ya Adem'le Havva'ya gider o zaman.
Yok ya o kadar gitmiyor abi.
<laughs> Ha, anlat bakalım hadi.
Ben baktım kütüğe ya.
Kütüğe bakmış.
Görüyorsun değil mi? Bizim mahalleyi asmalıkları falan.
He. He.
Asmalar gitmiş. İğde ağaçları kalmış.
Buradakiler de sizin hasımlar mıydı abi? Ben yanlış biliyorum.
Abi şurada hasımlar he.
He aslında. <laughs> Hadi bakalım. Güzeldi hadi. Tarihin içinde gezmek ne güzel değil mi? Ama tek elle gezmek hiç de iyi olmuyor. Bir elinde telefon, bir elinde.
He he. Ve deli olan, ve deli olan. Yıldızlar da kayar durmaz yerinde. İşte bu, işte bu.
Mustafa.
İşte bu. İşte bu.
Yine bir motor çevir bak.
Ercan.
Yol yaptık ondan.
Harikasın Ercan abim.
Bravo. Lan çekil deyince ben de.
Ben ileride git oğlum ben.
Bence de. Herif bizim adama bu kadar aksiyon yetmez. Bura ne böyle? Çıkmaz çıkmaz. Yardım et, yardım et. Dur. Çukur oluşturma, yardım edin.
Motoru çevir. Direksiyonu sağa çevir abi. Bak bak. Yan bırak.
Ver ver yansın ver. Buraya kadar geldim artık.
Yardım et.
Yardım et, yardım et. Yardım et. Yavaş, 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 yavaş. Mustafa'ya destek olun yalnız ya.
Çık öyle bak. Şöyle yapsana. Direksiyonu sağa yap, sağa yap. Bak çok geride yaptın. İleride yaptın. Biraz geriye git.
Efendim neymiş?
Bas bas bas.
Hay attığım yoldan gel Mustafa.
Tamam.
Motorun gücü de yetmiyor abi. Bence destekle.
Birinci sesi verin dur abi.
Yavaş, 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 yavaş. Destekle Mustafa, destekle. Oh.
Zaten açtım bir dahaki sefere gidip.
Gel. Mustafa gel. Yavaş, yavaş, yavaş. Daha yavaş, daha yavaş. Yavaş. Çok hızlı gitme. Yavaş, yavaş.
Buraya mı gireceğiz? Deli olan buraya mı gireceğiz? Deli miyik biz lan?
Orijinal. Huu!
Seni ben unutmak istemedim ki. Uzayan yollara neden inandım? Sevenler verdi sözden döner mi? O güzel yıllara neden seni unutsaydım bekler miydim hiç? Bin derdime bir dert. Ekip!
Buralar ne bilir Murat Anlı.
Süperdi abi ya. Vallahi süperdi. Şu ekibe çok teşekkür ediyorum.
Berkay'ın rehberliğinde yani belki ömrüm boyunca bir daha görmeyeceğim yerlere motosikletle geldim.
Berkay teşekkür ederiz.
Başkanım.
Eyvallah abi.
Berkay bizi gezdirdi, işi gücü rast gelsin. Biz de onu gezdirdik. Hani diyor ya Antalya'ya gidiyor onlar yüzüyor KYS'ye gözümüz olarak kayıyorlar bize diyor.
Eyvallah. Onlar bize kayıyor diyor. Antalya değildi, Mersin'de o.
Biz ona kaymayacak da. Beraber kayacak.
Mersinler kayıyordu. Mersinler kayıyordu aynen size. <laughs> Devam devam. Devam.
Nasıl acı?
Ne oldu? Çıkarsın, çık çık çık. Ercan çıkarsın dedik. Ama çıkamadı deli olan. Destekle Ercan. Devrini düşürme. Ver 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 ver. Ver gazı. Çok fazla değil.
Helal be.
İşte orada durmayacaktın işte.